FETÖ'den atılmış arkadaşınızın olduğunu söylediniz. Siz efendim FETÖ'yle mücadeleyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Ülkemizde FETÖ'yle mücadele yapıldığı söyleniyor. Bu mücadele sizce nasıl? Yerinde mi?
Şimdi FETÖ ile mücadele...
Ya da FETÖ nedir yani? Bu FETÖ'yle mücadele nedir efendim?
Ya şimdi FETÖ dediğiniz mücadele yapılacaksa hiçbir zaman ayak takımıyla mücadele edilmez.
Bunu nasıl yorumlarız?
Beyin takımıyla mücadele edilir. Şimdi sen bir bataklıktaki sivrisinekleri öldürerek kurtulamazsın. Bataklığı kurutacaksın. Şimdi sen finans kaynağını, tepedekileri ve bu işin içerisinde olan insanlara dokunmayıp Anadolu'nun bağrından çıkmış gelmiş bir insana FETÖ'yle mücadele ediyorum deyip o insanı cezaevine atmak mücadele değildir diye düşünüyorum. Ki şuna eminim yani FETÖ bence bu ülkede şu diyebilirim. Bir kalkan diyebilirim. İşin içinde çıkılmadığı zaman bazı olaylar FETÖ denip kapatılabiliyor.
Bu olay da FETÖ adı altında kapatılabilir mi sizce efendim? Bunun sonu ucu da ya FETÖ'cülere dayandırılıp ya bu da FETÖ'nün bir ürünüydü diye üstü kapatılabilir mi?
Ya yenilmez. Yani yenilirse yapılırdı bu. Yani bunu inanan olacağını zannetmiyorum. Çünkü FETÖ daha da büyük şeyler için kullanılan bir şey. Bu basit şey için kullanılacağını zannetmiyorum yani.
Yani bu konuda böyle bir girişimde bulunmazlar değil mi efendim?
Yani bulunsa bile ne kimse inanmaz.
Hı hı.
Yani kapatılır diye düşünüyorum. Yani böyle kimse ciddiye almaz.